Evet arkadaşlar, aracımızın air kompresör sistemi çalışmıyor. Bu aracın neden kompresör sisteminin çalışmadığına şimdi aracı kaldırdık. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Müşterimizin şikayeti araç kalkmıyor. Bakıyoruz. Arkadaşlar buradaki, daha önce baktım ben, buradaki soket çıkmış durumda. Tırnağı kırılmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Evet. Bunu şimdi buraya iyice bir yapıştıracağız veya sabitleyeceğiz buraya. Soketin yenisini değiştireceğiz ya da kompresör çalışacaktır. Arkadaşlar indirdik aracı. Şimdi bakacağız. Kompresörü test edeceğiz. Aracı çalıştıralım. Aracı çalıştıralım. Evet. Şu an kompresör devreye girdi, çalışıyor. Yani pişi çıkmış yani. Basit bir olay için yüksek paralar harcamaya hiç gerek yok.